Ağay daha gelmedik mi?
Reji geçtik abi.
Hani ben bu fıstık ağaçlarını göremiyorum.
O üzüm teyeklerini göreyim sen. Hanak yedim hanak hanak.
Ani ben babonun yanına gidiyem ha.
Ne demişler? Hasi tıraşa, Fatih oynaşa. Hasi şıkşelleyi bilirsen çok nazik bir kuştur. Arvatlar da aynı öyledir ha. Bıraktım uçar, biraz sıktı mı sıçar. Git ona göre hesap et Hasi. La Ali bizi mi dinliysen la iteni ki?
Oğlum ne işi var burada? Defol yürü git anan yanına.
Abi galiba radara girdik ha.
Bunlar trafik mi peşmergeler mi? Ebetran.
Hevla peşmergelermiş. Neyse siz bize bırakın abi, ben hallederim.
Mugo kimliğinizi verin. Öbürlerininkini de.
Ala baboş.
Kurmancı.
Eri.
Arabadan inmişken arama yapacağız Mugo.
Abi inak. Bir sakametlik çıkacak ama.
Ey babuş keyfize.
Abi pikabın yanına geçin. Ne sıfatıma bakıyorsunuz oğlum, arabayı arayın sana.
Arabada bir şey yok. Ne söylüyorsansa açık açık söyle.
Kafayı yorma Abetran, bırak arasınlar.
Navetteçi ya.
Okuma yazma yok mu oğlum? Kimse yazıyor işte.
Ben bilmeyen mi yazıyı?
Polat Alengir. Magop.
Siz Urfa'da ne geziyorsun mu?
Ticareti.
Ticareti ya.
Ticareti İsot'a. Lo işte İstanbul'a götürüyor, İsot'a götürüyor yani.
Konuşma ulan, konuşma. Yere yatmışken, yere yatmışken.
Ne oldu oğlum Ebetran? Hani halledecekti?
Sesi etme Muhati, çök.
Sen de ulan.
Ben hiç çökmem.
Nasıl çökmüşsen ulan?
Bana kim olduğunu biliyorsun mu?
Niye? Sen kimsen ki ulan?
Polat Alengir.
Hadi yürüyün.
Selamünaleyküm.
Ve aleyna aleykümselam ağam.
Ağam ver eli öpüm.
Hoş gelmişsin.
Yemeği ne ettiyse şeyh?
O soyu fırına gönderdim. Balcanlar pişmiş, kıymalı bekliyor ağam.
Şeyh bence Hasiye'de gönder o çatırda beni tanıyın. Çok selamı söyle. İyi kurusun yavu.
Yan balı bal şurubu. Böbrek doktoru böbrek. Hadi alırsan mı?
Cido sen dur, yüz göz olma, gel bura.
Hayırdır baba, ne var?
What's your name? How are you? Where are you? Burada. Fine, thanks. Hello?
Hala bir içeride ya.